İmtihan. Yazar Franz Kafka. Ben hizmetkarım ama bana iş yok. Ürkek biriyim, öne atılmıyorum. Hatta başkalarıyla aynı sıra içinde bile atılmıyorum. Ama bu işimin olmamasının sadece bir sebebi. Ayrıca benim işimin olmamasıyla hiçbir ilgisinin bulunmaması da mümkündür. Her neyse, asıl mesele benim hizmete çağrılmayışım. Başkaları çağrıldı ve çağrılmak için benden daha çok uğraşmadılar. Hatta belki çağrılma isteği bile hissetmediler. Oysa ben de bu istek hiç değilse bazen gayet kuvvetli. İşte böyle yatıyorum uşak odasındaki sedirde. Tavandaki merteklere bakıyorum. Uykuya dalıyorum. Uyanıp hemen sonra gene dalıyorum. Bazen karşıya, birahaneye gidiyorum. Ekşi bir bira veriyorlar orada. Bazen iğrenip bir bardağa döktüğüm olmuştur. Ama sonra gene içiyorum. Orada oturmayı seviyorum. Çünkü kapalı küçük pencerenin arkasından herhangi birinin beni keşfetmesine imkan olmadan karşıya, bizim evin pencerelerine bakabiliyorum. Çok bir şey görüldüğü yok. Burada cadde tarafında sanırım sadece koridorların pencereleri var. Hem de bunlar ev sahiplerinin dairelerine giden koridorlar değil. Ama yanılıyor da olabilirim. Birisi söylemişti zamanın birinde. Ben sormadan zaten evin cephesinin bütün olarak uyandırdığı izlenim de buna uyuyor. Pek seyrek açılıyor pencereler. Olur da açılırsa bir hizmetkar açıyor, sonra herhalde denizliğe dayanıyor. Azıcık aşağı bakmak için. Demek ki bunu yaparken yakalanamayacağı koridorlardan biri. Ayrıca ben bu hizmetkarları tanımıyorum. Devamlı yukarıda işi olan hizmetkarlar başka yerde yatıyor. Benim odada değil. Bir keresinde birahaneye geldiğimde benim oturup evi gözlediğim yere bir müşteri oturmuştu. Tam oraya bakmaya cesaret edemedim. Hemen kapıdan dönüp gidecektim. Ama o müşteri beni yanına çağırdı. Görüldü ki o da bir hizmetkarmış. Bir zamanlar bir yerde gördüğüm ama şimdiye kadar konuşmadığım biri. Niye kaçmaya kalktın? Otur da iç. Hesap benden. Ben de oturdum işte. Bana bir şeyler sordu. Ama cevap veremedim. Hatta soruları bile anlamadım. Bu yüzden dedim ki, belki şimdi beni davet ettiğine pişman olmuşsundur. Öyleyse gidiyorum. Ve kalkacak oldum ama o masanın üzerinden elini uzattı, bastırıp beni yerime oturttu. Otur, dedi. Bu zaten sadece bir imtihandı. Sorulara cevap vermeyen imtihanı kazanmıştır.